Mesela geçirdiğimiz sene bin dokuz yüz doksan bir senesinin sonunda doksan biri doksan ikiye bağlayan bir gece geçti biliyorsunuz. Adına yılbaşı gecesi demiyorlar mı? Hristiyanlar Noel gecesi diyorlar. Bizim çağdaş serseriler yılbaşı gecesi diyorlar. Hiçbir Hristiyana yılbaşı gecesi dedirtemezsiniz. Noel gecesi. Onların kutsal geceleri, bayramları. Ama bizim çağdaş enayiler, çağdaş aydınlar, çağdaş züppeler Noel gecesi demek istemeseler bile yılbaşı gecesi tabiriyle geçiştirmek ve uyuşturmak istiyorlar. Bakın mesela o gecede bir geceydi. O geceyi araştıran ve bir yazı yazan araştırmacı bir yazar kardeşimizin yazısını okumadan geçmek istemiyorum. Okuyayım, görün ki nasıl cehenneme akıp gittiler, nasıl korkunç isyanlara, günahlara doldular, doydular, daldılar. O öyle bir geceydi, bu böyle bir gece. O geceye gösterilen alakaya, devlet çapındaki alakaya bakın, bir de bu gecenin sessizliğine ve devlette, hükümette ve genel anlamda idaredeki ilgisizliğe ve alakasızlığa bakın. Okuyorum. Yılbaşı gecesi bir buhran gibi geçti. Halkın bir kısmı çıldırmış gibiydi. Şeametli gece için yapılan şeytani hazırlıklar dehşet vericiydi. Rakı, şarap ve diğer alkollü içki satan dükkanların önünde uzun kuyruklar oluşmuştu. Bakın hele. Piyango bileti almak için soğukta titreyen vatandaşlar gördüm. Gözlerinde acayip parıltılar yanıp sönüyordu. otuz milyar, dile kolay bu. Kazananın delirip kudurmak ihtimali vardı. Kuru yemişçilerin önü o gün ana baba günüydü. Mezeci, şarküteri, pasta ve çörek dükkanları da müşteriyle kaynıyordu. Televizyon ekranlarından aile harimlerine çalgı ve çengi sesleri, göbek atan rakkaselerin hareketleri doluyordu. Bütün insi ve cinni şeytanlar sanki o gece seferber olmuşlardı. Küçük kız çocukları ekranda gördüklerini taklit ederek göbek atıyor, hopluyor, zıplıyorlardı. İçi kestane dolu kızarmış bir hindi beş yüz bin liraya satılıyordu. Ocaklarda envai çeşit yemekler pişiyor, masalar düzülüyor, şişeler açılıyordu. Ağızlar kulaklara kadar varmış, gülücükler dağıtılıyor, kahkahalar atılıyordu. Hafif meşrep kadınlar fingir fingir kişniyor, sanki yerlerinde duramıyorlardı. Televizyonlardan şarkılar, türküler, ırlamalar, zırlamalar, böğürtüler, homurtular, belemeler, melemeler, mart kedisi gibi miyavlamalar, havlamalar, ulumalar geliyor, şakalar, sululuklar, fıkralar, çimdikler gırla gidiyordu.
Nasıl tespit etmiş? Renkler, kokular, bacaklar, gerdanlar, lıkırtılar, şıkırtılar, ahlar, oflar, kıvırtmalar, kırıtmalar, yılışıklıklar, sarmaşıklıklar, arada faiz ilanları, Macit, beni otomobillendirsene diyen sahtekar, fahişekar, çıplak karının cilveleri, velhasıl içki, fışkı, şehvet, deterjan, faiz, mayonez, otomobil, bulaşık makinesi, sucuk, makarna, hayız tamponu, ciklet, gazoz reklamlarına karışan def dümbelek, klarnet sesleri, rakslar, çığlıklar, kafirler, küfürler, dalaletler, sapıklıklar, çapıklar. Bir gecede cehenneme akıp giden insanların sayısını Allah biliyor diyordu. Kim kurtaracak bunları? Kim kurtaracak bu insanları? Allah insanların cehenneme gitmesine